Bak şimdi benim telefon çalıyor. Nasıl çalıyor benim telefon? Kuş sesi. Şimdi demin namazda bir tane çaldı. Müzik. Olmaz müzik. Sakın cep telefonlarınızda en ufak bir enstrüman koymayın. Namaza gir duruyorsunuz. Unutuyorsunuz. Unuttuktan sonra o başlıyor. Başlayınca ne oluyor? Efendim insanların namazını ihlal ediyor. Yani şarkıyla namaz kıldırıyorsun sen. Olmuyor mu öyle? Recai dede vardı Allah rahmet etsin. Mübarek bir zattı, kaptan abi anladık. Ramazan tavulcusu bile ya dedi da bizim Recai dedi. A, tavulcu geldi evine bir çalıyor bir çalıyor. savur vakti dedi. Bembeyaz sakallı mübarek. Az kalsın köpek atasım geldi dedi ya. Yani şimdi milleti namazda hoplatırsınız yani. Sakın Efendi yanında bir çalsa hemen öpe. Değiştir onu. Efendi yanında bir çalsa böyle değiştir onu. Sakın müzikli şey koymayın. Bu ne iştir ya? Namaza duruyoruz. oynamaz canım E hocam ben kapatırım. Kapatırsan da koyma. Çünkü unutursun. Peki hoca efendi. Allahu ekber var. Ezan var. Mekke ezanı mediniz. Koyma. Neden? Tuvalette rastlarsın. Banyoda rastlarsın. Allahu ekber der tuvaletten zorka çıkarsın. Bak kafasızlık yapma bak. Ezan da koyma. İslam oyuncak değil. Kıçının arkasına koyarsın, Allah'a ekber kıçının arkasından bağıracak. Beni terbiyesiz konuşturma. Allah'a ekberin yeri var. İslam'ı çocuk oyuncağına çevirmeyelim. Namazın ciddiyeti var. Ezanın ciddiyeti var. İslam nişanlarına tazim lazımdır. Sulandırmaya başladılar her işi. Dikkatli olalım kardeşim ya. İşte horoz var. Ötsün. Horoz namazda da ötse bir şey olur mu? Ma benim kuş ötüyor. Namazda da olsa bir şey yok. Öter. Namazda da rastlasam millete sıkıntı yok. Bir yerde rastladım. Allah Allah dedi. O da anlamıyor. Sen geldin hoca efendi kuşlar geldi dedi ya. sen Mevliya'yım inanacak yani. Dedim ben eşkıya'yım ya. Sen. Ya dedim telefon ediyorum mübarek. Millette saf itikadlar ne itikadlı adamsın dedim ya. Ya dedi sen geldin cıvıl cıvıl oldu dedi falan. Bu da zannediyor melekler. Lan telefon ediyor dedim kardeşim ya. Ha tabii yok var öyle. O numara yapar milleti evliyayım diye. tanıtırlar kendilerini öyle de var. Allah bizi muhafaza etsin.